Annen çağırdığında gidersin, baban çağırdığında gidersin, patronun her gün saat 8'de işte olacaksın diye davet eder gidersin. Okulda öğretmenin şu saatte okulda olman lazım gelir der gidersin. Ama Allah seni günde 5 defa huzura davet ediyor ve diyor ki hayya alel selah, hayya alel selah, hayya alel felah, hayya alel felah. Haydi kulum, davetimiz vardı, buluşmamız vardı. Bu daveti kaçırma ve bu davete icabet et diyor. Ve sen diyorsun ki benim işim var ya. Benim arkadaşlarla buluşmam lazım diyorsun. Benim çalışmam lazım diyorsun. Benim daha fazla zamana ihtiyacım var diyorsun. Yani Allah'ı ne yapıyorsun? Dar zamanlara sıkıştırıyorsun. Allah seni ne yapıyor? Allah da seni daralttıkça daraltıyor. Bunalttıkça bunaltıyor. Bugün bir insan abi benim zamanım yok o yüzden namaz kılamıyorum dese ben ona derim ki hayır. Sen namaz kılmadığın için Allah sana zaman vermiyor. Annen çağırdığında gidersin, baban çağırdığında gidersin, patronun her gün saat 8'de işte olacaksın diye davet eder gidersin. Okulda öğretmenin şu saatte